Dilan Polat, eşi ve birçok akrabasının tutuklanmasına neden olan soruşturmanın nedenlerinden biri kara para aklama suçuydu. Peki aklandığı iddia edilen bu para kimin parasıydı ve nereden geliyordu? Arkadaşlarımız Şükran Uslu ve Barış İBİŞ bu konuyla ilgili yeni bilgilere ulaştı. Kaynağı sanal bahis olan kirli para Kıbrıs, Karadağ ve Gürcistan'da toplanıyordu. Ancak Halil Falyalı'nın öldürülmesinin ardından bu suç organizasyonlarını yönetenler parayı Türkiye'ye getirmeye karar verdi. İşte bu noktada da yolları Polat çifti ve güzellik merkezi sektörüyle kesişti.
Kıbrıs, Karadağ, Gürcistan. Bu üç ülkeyle birlikte sanal bahis ve Sibel Balkotan yan yana gelince Polat çiftinin akladığı iddia edilen kara paranın şifresi çözüldü.
Daha ne mesajlarım var? Sıra sıra.
Herkes kara paranın kaynağını ve sahibini merak ediyordu. Hepsi ortaya çıkmaya başladı.
Ay Engin, ben de seni çok seviyorum. Oy çok ağır. <gasps> Dilan Diamond'tan. Engin.
Hikaye yasa dışı bahis baronu Halil Falyalı'nın 8 Şubat 2022'de öldürülmesiyle başladı. Daha doğrusu hikayenin yönü değişti. Çünkü iddialara göre sanal bahis organizasyonunu yöneten Falyalı'nın ardından ortadaki büyük parayı yönetenler değişti. Falyalı milyonlarca dolarlık sanal bahis geliriyle daha çok yurt dışında otel yatırımları yapıyordu. Ama ondan sonra gelenler bu parayı bir şekilde Türkiye'ye getirmeye karar verdi. Falyalı'nın en yakınlarından Veysel Şahin de tutuklanınca devreye başka bir isim olan Sibel Balkotan girdi. Yasa dışı sanal bahis organizasyonunun merkez üsleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Karadağ ve Gürcistan. Ama Kıbrıs'taki Falyalı cinayeti ve ekibin deşifre olmasıyla hepsi Gürcistan'da toplandı. Sanal bahis kraliçesi Sibel Balkotan işleri yoluna koyduktan sonra 23 Aralık 2019'da Karayip Senruja Adası'ndan para ödeyerek vatandaşlık aldı. İşte bu da pasaportu. Bu noktadan sonra da yasa dışı sanal bahisle güzellik merkezlerinin yani Polat ailesinin yolları kesişti. Çünkü Sibel Balkotan iddiaya göre Dilan Polat'ın en iyi müşterisiydi.
Enerji, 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 enerji. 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 Kocacığım sana enerji getirdim.
İddiaya göre yasa dışı sanal bahis örgüt lideri güzellik merkezindeki para akışını görünce kayınvalidesine Gebze'de bir güzellik merkezi açtı ve o merkezde Dilan Polat'ın ürünlerini satmaya başladı. Küçük bir ayrıntı daha var. O ayrıntıysa kendisine bir Instagram hesabı açtı ve o hesaptaysa ilk olarak Dilan Polat'ı takip etti.
Bu şekilde çete lideriyle yolları kesişen Polat çifti Balkotan'la birlikte çalışmaya başladı.
Yine iddiaya göre sanal bahis kraliçesi yasa dışı sanal bahisten elde ettiği paraları kuryelerden toplayarak onları hukuk bürosuna taşımak için Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bulunan bir firmadan lüks araçlar kiralıyordu. Ve o kiraladığı araç firması ise yine iddiaya göre Engin Polat'ın yakın akrabalarından birine aitti.
Balkotan'ın birden fazla hukuk bürosu olduğu da yine iddialar arasında. Nedeni ise kirli parayı orada toplamak. Çünkü hukuk bürosu savcılık talimatı olmadan polis tarafından aranamıyor. Balkotan Maltepe'de iddiaya göre bir hukuk bürosuna 800 bin dolar vererek ortaklık istedi ama karşı taraf bunu reddetti. Balkotan'ın zirve günleri 2021'de sona erdi. Yasa dışı bahis operasyonunda gözaltına alınıp tutuklandı. Ancak bir şekilde tahliye oldu ve yurt dışı yasağı kaldırıldı. O da Batum'a kaçtı. Batum'a kaçmasıyla da Polat çifti onun kontrolünden çıktı. Şaşalı hayatlarıyla herkes onları tanıdı ve arkasından da onlar için yolun sonu gözüktü.